Çöl çöl olmuş kalbimiz, bir hal olmuş bize. Ne bülbül ne gül kalmış, bir hal olmuş bize. Yağmalanmış kalbimin ülkesi Kudüs, Filistin ve Endülüs, bir hal olmuş bize. Buhara nerede? Ey baharı unutmuş kalbim, Şam nerede bu akşam? Bir hal olmuş bize. Sürülmüş sahipleri canım İstanbul'un, tüketmiş gurbetlerde, bir hal olmuş bize. Kurumuş ta içeriden İstanbul çeşmeleri, kalmamış bir damla su, bir hal olmuş bize. Bizlere sunulmuş gerçi şarabı Kevser, nerededir içenleri? Bir hal olmuş bize. Önümüzde uçuşan sayfaları tarihin savrulmuş dört bir yana, bir hal olmuş bize. Geride paramparça bir şiir coğrafyası yıkılmış, viran olmuş, bir hal olmuş bize. Sen niçin susmaktasın ey şiiri şairin? Bu zulüm boğmuş bizi, bir hal olmuş bize. Çıkmaz olmuş nerededir kahraman dergilerin kahraman sayfaları, bir hal olmuş bize. Öpsek yeridir hüzünlü gözlerinden narin minarelerin, bir hal olmuş bize. Kan gölleri içinde şimdi Endülüs gülleri, kapanmış Kudüs yolları, bir hal olmuş bize. Deli divane olmuş atları Kurtuba'nın, dolaşır boynu bükük, bir hal olmuş bize. Dalıvermişler birden Elhamra avlusuna, bulamamış bizleri, bir hal olmuş bize. Derin uykular tutmuş bizi, ey dağlar gürleyen, bir hal olmuş bize. Ey bizi bekleyip bekleyip hüzünlenen çağ, bir hal olmuş bize, bir hal olmuş bize.